Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben nereye yürüyorum böyle diyeceksiniz. Bu saatte benim mısır temizliği olmam gerekmiyor mu? Evet. Ama ne oldu? <clears throat> Gidiyorum. O önceki videoda gösterdiğim, yani iki önceki mi? İki önceki videoyu zannedersem gösterdiğim bir mısır arabası vardı. Hatırlıyorsanız. Onu almaya gidiyorum. O arabayı kaçırmak istemiyorum yani artık. Çünkü hem yeni hem güzel, yani daha da detaylı zaten size çekeceğim fotoğrafını da videosunu da görürsünüz. O arabayı almaya gidiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bulabilirsem de orada. Çünkü bu depozitodan tekrar buraya gelip mısır kaynatmak falan zaman kaybı oluyor. Orada da yani depo, depozito diyorlar burada da depo. Orada da bir depoda araba. Orada da aynı mısırcılar falan var. Bakayım orada arabayı aldığım kişiye söyleyeceğim. Orada mısır bulabilirsem mısır tüp. Tüp bulurum da mısır. Hiç buraya gelmeyeceğim. Hemen orada mısırı temizleyeceğim. Bir çuval alırım yine. Oradan da Leblon tarafından sahile ineceğim. Yavaş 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 artık şeye gelirim. Ipanema'ya. Bu arabayı göreceksiniz. Kaldırımda falan da yani satmak istersen bu arabayla çok rahat kaldırımda olur yani, yakışır. Güzel temiz araba. Bakımlı araba. Yeni araba daha doğrusu. Üzerinde mısır reklamı şunu bunu da var. O yüzden kaldırım olayı da bu arabada çok iyi olacak. Fiyat soracaksınız muhtemelen. Ama dediğim gibi ticari sır bunlar. Artık her şeyin fiyatını söylemeyeceğim. Zaten normal de değil. Her aldığım, her sattığımı söylemek de artık olmuyor yani. Arada bir bir şeyleri tabii ki söyleriz ama her zaman her zaman olmuyor. Dediğim gibi arabayı zaten göstereceğim. Videosunu da çekeceğim size. Minibüsle falan da otobüsle gidebilirdim oraya ama adamla buluşmamıza daha biraz zaman var. Yürüyeyim dedim. Zaman geçsin yani, otobüsle gitmeye gerek yok. Öyle uzak bir yerde değil zaten. Hani zamanım olsa olmasaydı biner 2 dakikada giderdim. Araba iyi oldu. Sevindim de yani. Artık böyle temiz arabayla çalışacağız. Tabii ki temiz arabanın albenisi daha bir şey oluyor. Halledeceğiz bakalım. Oluyor güzel gelişmeler, güzel şeyler. Hayatımızı değiştiriyoruz düzene. Zaten bir düzen kurmuştuk ama daha da güzelleşiyor. Görüyorsunuz. Eğer görmediğiniz, bilmediğiniz şeyler de var. Her şeyi özel şeyler, özel hayatımı artık pek anlatmak istemiyorum. Ama iyiyim yani. Özel hayatım da gayet iyi. Çok şükür. Gracias a Deus.
Böyle devam edeceğiz. Ben oraya gideyim arkadaşlar. İnşallah mısır bulurum orada. Çok iyi olur. Oy. Oradan sahile inerim kaynatıp zaten. Oradakileri de tanıyorum da işte hani bilmiyoruz insanlarda orada fazla mısır var mı yok mu, bakacağız artık. Neyse oraya gideyim, çekerim yine. Evet arkadaşlar, geldim ben. Burada bekliyorum. Burası Leblon'da, hemen şurada zaten depozito var. Görüyorsunuz. Mısırcılar da çıkıyorlar. Arkadaşı bekliyorum, arabayı satacak arkadaşı. Yani bir yarım saate orada olacağım dedi burada. Ben de o arada desculpa. O arada gideyim ben de marketten bir su alayım. Hem biraz zaman geçmiş olur. Hem de o gelir o zamana kadar işte. <coughs> İnşallah burada da mısır vardır yani, burada satıyorlardır. Çünkü ben bu depozitoyu buradakileri tanıyorum falan ama içeri girmedim şimdi, gerek yok. Durumunu bilmiyorum burada mısır nasıl yapıyorlar mısır olayını. Tüpü biliyorum. Tüpü doldurturum zaten. Tüp burada dolduruyorlar, onu biliyorum. Daha önce ben buraya gelmiştim zaten de. Arada bir geliyorum daha doğrusu. Hatta bir ara anlatmıştım. Gece ben mototaksiye bindim. Mototaksi vardı yani. Bizim yukarıya çıkmak için bazen yorgun olunca biniyorum. Mototaksiyi tam dedim hadi gidelim eve, beni götür eve. Dedi eve götürürüm de önce bir yere gideceğim dedi. Beraber gidelim mi? İyi tamam dedim, gidelim. Buraya geldik yani. O da arkadaşım işte, mototaksici de. Akşam geceydi yani, akşam dedim. Gece. Buraya gelmiştik yine, burada bazı şeylerin satışı da oluyor işte, neyse. Arkadaş işte mototaksici ondan aldı. Sonra beni eve bıraktı. O zamanlarda da buraya bayağı arada bir geliyorum yani kısacası. Bazı şey yani ihtiyaç oluyor. Arkadaşlar oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Arada bir geliyorum. Ama tıpkı faveladaki gibi buranın içerisinde de video falan çekmek olmuyor yani. Onun için çekmedim hiç. Çekmem de daha doğrusu. Yani. Şimdi Jardim de Allah yazıyor. Jardim bahçe demek arkadaşlar. Jardim'de Allah'ın bahçesi. Aslında Allah burada, Allah'ı yani biz nasıl söyleyeyim bilmiyorum da burada yani Allah derken şurada görüyorsunuz metroda yazıyor. O Allah'ı kastetmiyor yani. Bizim bunlar çünkü Allah bizdeki Allah. Bunlar Deus diyorlar. Allah olarak bilmiyorlar. Sadece bu şeyin adı böyle yani. Tam açıklayamadım galiba. Neyse başka bir konuya hemen konu değiştireyim. Bir abimiz sormuş Brezilya'da kış mevsimi falan nasıl diye. Şu anda kış mevsimindeyiz zaten arkadaşlar. Temmuz ve Ağustos ayları kış mevsimi oluyor. Ama böyle kışa can kurban. Akşamları soğuk oluyor. Özellikle dün gece aslında soğuk değildi ama bayağı bir rüzgar vardı. Rüzgarlıydı.
Serin serin yattık öyle. Ama gündüzleri harbi çok sıcak oluyor. Gündüzleri gerçekten çok sıcak oluyor. Şurada bir market bulsam alsam, şimdi ben günde çok çok su içiyorum. Su içmek de faydalı zaten de. O küçük sulardan almak istemiyorum. Büyük sulardan alıyorum. Öyle içiyorum. Bayağı bir süre gidiyor bana. Ondan sonra mecbur zaten küçüklerden alıyoruz sahilde. Bulsaydım iyi olurdu. Buralar lüks yerler arkadaşlar. Brezilya'nın, yani Rio'nun diyeyim daha doğrusu. Zengin kesimleri buralarda oturuyorlar. Tabii başka yerlerde var ama burası da bir şey öyle. Leblon kaliteli zenginlerin falan oturduğu bir yer. Bizim mekanımız değil yani, bizimki Ipanema abi. Market, Zona Sul market nerede var acaba? Neyse ben bekleyeyim arkadaşlar. Sevinçliyim bu arada araba için. Gerçekten artık ilk defa hani güzel bir arabamız oldu. Böyle albenisi olan bir arabamız oldu. Bu şöyle de bir şey var. Ben bu arabayı mesela şimdi aldığım fiyatın bir ay sonra, 1,5 ay sonra, hadi bilemedin 2 ay sonra bu aldığım fiyatın en az %50 fazlasına satabilirim. Çünkü sezon geldi arkadaşlar. Sezon geldi. Ben bu arabayı şu andaki aldığım fiyatla bir ay sonra alacağın fiyat bulabilirsen tabii ki çok farklı. Zaten satma gibi bir niyetim yok da sadece bilgilendirme amaçlı söyledim. Dediğim gibi burada da bu arada kış mevsimi yaşanıyor. Kış mevsimindeyiz yani. Yaşanmıyor ama kış mevsimindeyiz. O arkadaşımıza da cevap olmuş olsun. Temmuz, Ağustos ayları özellikle kış mevsimi. Market göremiyorum ya. Hortifruti diyor. Burada kaç para acaba? Bakayım su var mı? Evet arkadaşlar şöyle suyumuzu da aldık. Şimdi tekrar dönüyoruz. Abimiz de gelmek üzere. Sağ olsun abimiz de bize kolaylık da sağladı bu arada. Evi çok uzak ama. Evi bayağı bir uzak. Niye öyle uzak yerde oturuyorlar onu da anlamış değilim ama. Abimizin evi bayağı bir uzakta. 8'de yola çıkmış. Saat işte 10 gibi burada olacak aşağı yukarı. 2 saat neredeyse. Ne bileyim yani. Tuhaf. Gelsin de arabamızı alalım. İnşallah mısır vardır. Yani burada vardır mısır da. Mısır işini de hallederim hiç şey yapmadan. Direkt şuradan şu tarafa gittim mi zaten sahile yakın, çok yakın. Direkt sahile inerim abi. Oradan yavaş yavaş Ipanema'ya doğru giderim sata sata.
Evet arkadaşlar, dedim şurada bir video çekeyim. Şöyle göstereyim. Poşetin içinde tüp var arkadaşlar bu arada. Burada mısır olmadığı için gidiyorum eski yerimize. Orada mısır bulmaya çalışacağım. Arabamız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni, komple alüminyum. Reklamları falan üzerinde var. Tüpün şeyi içeride falan. Tertemiz, eli yüzü düzgün. Şu suyum da şurada. Eli yüzü düzgün, tertemiz bir araba yani. Şimdi gideyim ben mısır bakayım. Bugün çalışmam lazım. Sokakta da satabiliriz artık bununla yani. Sıkıntı olmaz, tertemiz. Bizim için bir avantaj oldu. Nihayet artık düzgün temiz bir arabamız oldu diyelim. Ay. Komple alüminyum bu arada. Çok hafif arkadaşlar. Hatta diğerinden bile daha hafif diyebilirim. Yani daha hafif diyebilirim değil, öyle zaten. Paslanma şu bu derdi yok, alüminyum. Bu abimiz niye satıyor? Anlattım mı bilmiyorum. Abimizde 7 tane araba var. 2 tanesini satacağım diyor. Zor diyor yani, uğraşılmıyor. 5 tanesi kalsın. Birini ben aldım zaten. Birini de diyor satıyorum diyor yani. İsteyen olursa dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada biraz önce kış mevsiminden bahsederken bir abimiz demiştim. Abimiz değil, yanlış söyledim onu. Ablamız, Nesrin ablamız sormuştu. Orada bir yanlışlık oldu. Onu düzelteyim dedim. Şimdi gideyim ben bir mısır bulmaya çalışayım. İnşallah buluruz. Ve işimize gücümüze bakarız arkadaşlar. Bugün Perşembe arkadaşlar. Sahil muhteşem. Yeni indim sahile. Biraz geç oldu biliyorsunuz, arabaya al gel falan ama indik. 2 tane de sattım bu arada. Çok şükür daha iner inmez şuraya. 2 tane sattım. Şimdi böyle şu tarafa doğru gideceğiz yani. Orada bir mısırcı var abimiz. Ben de şöyle şu tarafa doğru gideceğim. İyi olacak bugün diye düşünüyorum. Zaten çok bir mısırımız yok. Bir çuval aldım. Bir çuval bulabildim. Babada yoktu. Babada vardı da o çuval şeylerden vardı. Almadım. Kolombiyalı verdi bir çuval, borç olsun dedi. Hani para almadı. Bir çuval alırsın sonra dedi. Tamam dedim. Tüpü de o verdi. Babada tüpü yoktu. Tüpü de Kolombiyalı verdi. O da borç olsun, doldurur verirsin dedi. Tamam dedim ben de. Sağ olsunlar. Yardımcı oluyorlar. Yeni arabamızla işte böyle çıktık arkadaşlar. Artık yeni arabamızla satışımızı yapıyoruz. Böyle daha da güzel yani bu araba tabii ki.
Şimdi işimize gücümüze bakalım. Vallahi arkadaşlar muhteşem bir gün ya. Yani şurada bir arkadaşımız var. Şurada bir arkadaşımız var. Mısırcı. Ondan sonra ben varım zaten burada. Yani daha bir saat olmadı. Çok şükür 15 tane falan sattım yani. Muhteşem bir gün ama baksanıza perşembe ama. Yani nasıl kalabalık. Nasıl kalabalık. Maşallah maşallah. Rüzgar başladı. Cumartesi pazar. Pazarı tam emin değiliz ama cumartesi yağmurlu gösteriyor. Ben şimdi biraz daha takılayım. Arabamız da ateş ediyor baba ya. Artık kaldırım maldırım her yerde satabiliriz. Şimdi bir tane de şemsiye alacağım şuraya. Şuraya koymaya şemsiye böyle uzatacağım. Yağmurda, çamurda, güneşte falan da çok şey yapmasın diye. Bakalım biraz zaman geçsin onu da halledeceğiz ama en azından temiz bir araba oldu yani bak. Böyle tertemiz oldu. Şu tabak küçük, onun büyüğü evde var. Ama yetişemedim bugün, geç olmasın diye eve çıkmadım artık. Bununla idare ediyorum. Yarına artık büyüğünü falan evden getiririm. Arkadaşlar işimiz bitti. Yeni arabamızla çok şükür. İşimizi de bitirdik. Şimdi artık bize gitme vakti. Nasıl bir perşembeydi bilmiyorum. Muhteşemdi yani. Çok iyi bir perşembeydi harbiden. Şimdi yavaş yavaş ben şuradan şöyle yardırıp çıkarım. Evime giderim arkadaşlar. Benden bugünlük bu çocuğun işi biter yani. Bizim kumarımız biter diyor ya. Elim kayıyor ya. Elim ıslak. Şunları yıkadım. Elim kayıyor arkadaşlar. Yani harbiden muhteşem bir gündü. O kız benden almadı ama ben en son şurada 2 tane sattım. Onlar da bitti. Bu arabayı aldım gerçekten yani gönül rahatlığıyla çalışıyorum diyebilirim. Öbür araba çok şey duruyordu ya. Çok kötü duruyordu abi. Yani ama bu araba öyle değil. Bu arabanın gösterişi var, ıvırı var, zıvırı var, neyse. Her şekilde bununla. Öbürüyle de ekmek yedik çok sağ olsun yani. Öbürüyle de bayağı ekmek yedik ama şimdi bununla daha bir başka olur. Gerekirse hani şöyle çıkarım şurada kaldırıma. Kaldırımda beklerim. Albenisi var, şunu var, bunu var. Dediğim gibi söylemek isterdim fiyatını falan ama ticari sır arkadaşlar bunlar. Artık söylemiyoruz. Bakalım yarın da inşallah hava böyle olur. Böyle gösteriyor ama yarın da çalışırsak cumartesi zaten kesin yağmur. Pazarı bilmiyoruz ama pazar hava soğuk yani. Duruma göre bakacağız artık. Bakın arkadaşlar, plajın güzelliğini görüyor musunuz?
Yani perşembe bugün ha. Yanlış anlamayın. Pazar falan değil. Perşembe. Yani buradan neyi anlıyoruz? Ağustos ayı da bittiği zaman işte her gün buralar, bakın neredeyse, gerçi o ortada su olduğu için biraz bu tarafa yoğunlaştı insanlar ama yaz aylarında buralara kadar doluyor arkadaşlar böyle. Adım atacak yer olmuyor yani. Şöyle bakınca vallahi var ya nasıl mutlu oluyor insan ya. Kızlar <laughs> video çekiyordum ya, geçtiler ya. Arkalarını dönüp bakacağız diye neredeyse düşüyorlardı. Görsem var ya neredeyse kaldırıma çıkacaklar, düşeceklerdi. Yani arkadaşlar bugün ayın kaç? Ayın 8'i bugün zannedersem. Ayın 8'i şurada kaldı. En fazla 20 gün. Ağustos'ta çıktı mı daha sırtımız yere gelmez. Çok şükür bugüne kadar da kimseye muhtaç olmadan çalıştık, yaşadık, sattık. Sıkıntı olmadı. Bundan sonra da olmaz yani inşallah. Allah'tan bir kaza bela gelmezse olmaz. İşimizde gücümüzdeyiz. Kimsenin etlisiyle sütlüsüyle işimiz yok arkadaşlar. Ay. Biz kendi kazancımıza, kendi işimize bakıyoruz. Başkaları da ister 1000 kazansın, ister 10.000 kazansın, ister 100.000 kazansın. Göz olanın gözü çıksın. Beni ilgilendiren tek şey benim kendi hayatım, kendi param, kendi kazandığım para yani önemli olan. Diğerleri kimseyle ilgilenmiyorum. Bana da lütfen bakın, daha önce de uyardım. Yorum yazıyorsunuz. Siliyorum, yine yazıyorsunuz. Başka insanlar hakkında yorum yazmayın arkadaşlar. Bakın daha önce de söyledim bunu. Yine söylüyorum, yazmayın. İstemiyorum yani. Bir kere daha söylemiş olayım, son kere. Gideyim arabamı bırakayım. Ondan sonra bakarız. Acıktım yani de hiç evde yemek yapmak istemiyorum bugün. Aslında ama yok, olmaz. Neyse bakacağız. Gideyim bir bakalım artık duruma göre. Vallahi albenisi var ya arabanın. Sokakta biraz önce gelirken de birisi durdurdu, mısır var mı dedi. Mısır yok. Yani kardeşim işte böyle hani şey günlerde böyle sokakta falan da satabiliriz. Lan öyle bir susadım ki var ya. Şurada Alişan orada duruyor ya, gözlük satıyor. 2 dakika araba onun yanında dursun, ben içeriden bakkal marketten bir su alayım bari. Bir abimiz yazmış da Instagram'ı söylemiştim ya ben. Bir gün önceden bir abimiz yazmış. Kötü bir şey yazmamış ama ben de cevap vereyim dedim kendisine. Hani bulunduğunuz ülkede Instagram'ın kanunları yok mu diyor. Tabii ki var. Her ülkede var. Ama geçerli bir kanun yani.
Dünyanın terörist saydığı birisini, siyaset yapmıyorum burada ama dünyanın terörist saydığı birisini siz paylaşıyorsunuz diye Instagram engelliyorsa bu doğru bir şey değil. Bunu Brezilya'da yapsa aynı. Yani dünyanın çoğunluğu %90'ı terörist olarak görüyor. Siz illa da ben bunu paylaşacağım diyorsanız onun da yani teröriste övme olmuyor mu bu yani? Terörü ve teröriste övme olmuyor mu yani? Bunu söyleyeyim dedim. Neyse, herkesin düşüncesine saygımız var ama yani kalkıp da 57 milyon kişi kullanıyormuş Türkiye'de bu arada Instagram arkadaşlar. 57 milyon kişiyi bir tane terörist öldü diye 57 milyon kişiyi mahzun bırakamazsınız arkadaşlar. Yoksun bırakamazsınız. Yani bu doğru bir şey değil. Geç babam lan. Kandım birden. Ama ben bunları söylüyorum. Siyaset değil. Gerçekten siyaset değil. Benim burada her türlü özgürlük var. Ben özgürlüğümü yaşıyorum ama üzülüyorum yani. Niye bizim ülkemizde bu oluyor? Niye öyle olmuyor diye. Niye böyle özgür değil diye. Ama abimiz demek ki halinden memnunmuş. Sıkıntı yok. Diyecek bir şeyimiz de yok abimize, ne diyelim. Geç ablam geç. Ya geç ya dur yani. Geçtin mi durdun mu belli değil. Ala marketi geçtik de neyse ya, şu arabayı bırakayım sonra alırım. Su. Gidip duş alıp böyle bir rahatlamak istiyorum artık. Arkadaşlar bu arada abone olursanız sevinirim. İçinizden gelerek. Yarın da inşallah hava güzel olur. Güzel gösteriyor bakalım. Yarın da tüpümüz var zaten. Bu tüp sistemi değişik ama tüp ağırlık yapıyor. Ben eski sistem ocaktan alacağım yani yine ileride. Biraz böyle çalışayım da. Yine öyle yapacağım. Bu tüp burada olduğu zaman ağırlık oluyor. Ne kadar ağırlığı hafifletirsek bizim için o kadar iyidir yani şeyde. Sahilde, kumda. Bizim için o kadar iyi oluyor. Çok hafif bir araba sadece. Yani bu ağırlıkları azaltmam lazım oradan. Direkt tüp altta oluyor diye eski sistem, eski arabadaki gibi. O şekilde yapacağım. Öylese daha iyi oluyor. Şurada tam karşıda asansör var. Bu asansör biliyorsunuz söylemiştim daha önce. Bu asansör çalışsa tamam mı? Direkt benim evime 2 dakikaya, 2 dakika. Çalıştırmıyorlar. Açmıyorlar abi. Ta öbür taraftaki asansöre yürüyoruz, gidiyoruz. Merdivende çıkmak istemiyorum. Ya mototaksiye bineceksin ya öyle olacak. Mototaksiye de binmek 6 real vermek istemiyorum. Gidiyorum öbür taraftaki asansöre. Yani bu politik sıkıntılar var ya, dünyanın her yerinde var. Şu insanlara eziyet ya. Çocuklar var, çoluklar, çocuklar, yaşlı insanlar var, hasta insanlar var. Yani neyin eziyetindesiniz ya? 3 tane asansör var, 2 tane pardon. 2 tane asansör var burada yani. Yok ama çalıştırmıyorlar.
Vallahi diyecek bir şey yok.
Mas o mais velho gosta de futebol, né?
Pizza aldım arkadaşlar kendime. Şu pizza böyle yanında içeceği de beraber. Şöyle küçük boy ama aşırı doyurucu yani. İçeceği de beraber 20 lira. Şimdi eve gidiyorum. Neyse. Buralar biraz sıkıntılı. O yüzden şey yapacağım, kapatacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.